Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Galatasaray kariyeriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde de eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle oyuna başlayalım bakalım bu bölümde neler yapacağız. Evet arkadaşlar, önümüzdeki maç Menemen FK ile Türkiye Kupası maçı. Sonrasında bir derbi maçımız olacak Fenerbahçe ile. Sonra da Bodrum maçıyla noktalayacağız arkadaşlar. Araya başka bir maç girme durumu zaten yok. Milli ara vesaire olmadığı sürece şu anda başka bir maç girmez arkadaşlar. Bu şekilde 3'te 3 yaparak bölümü noktalandırmak istiyoruz. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Menemen maçında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Menemen FK ile maçımız var. Evimizde oynayacağız. Türkiye Kupası maçı. Şöyle baktığımızda Pjanic kadro dışında gözüküyor. Kalsın orada. Bir şey olmaz. Yunus Akgün'ü alalım. Fernando'yu alalım. Rafa Mir'i koyalım. Şöyle şu üçlüyü değiştirmiş olduk. Yani böyle çıkabiliriz arkadaşlar. Hücum ağırlıklı taktikte çıkacağız. Bu şekilde ilerleyelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet arkadaşlar, maça başladık. Menemen FK karşısında evimizde oynuyoruz. Ziraat Türkiye Kupası maçı. Bol gollü kazanacağımız bir maç bekliyorum arkadaşlar. Eyüp maalesef pas hatası yapıyor. Ozan Kabak. Sağda Sacha Boey. Sacha ortasını açtı. Rafa Mir orada. İyi bir vuruş gelmedi. Üstten dışarıya gitti top. İlk 10 dakikayı geride bırakıyoruz. 2 şut, 1 isabetle oynuyoruz. Abdülkerim oyunu başlatacak. Fernando'yu gördü direkt. Fernando çalımını attı. Ceza sahasında ortasını açtı. Rafa Mir ve top ağlarda. Rafa Mir. Bu ya. Bu 1-0. Uzaktan, yüksekten ortalarla golleri bulabiliriz. Sacha Boey. Yunus. Eyüp Aydın. Miramon. Tekrar Yunus. Açısı var ve top ağlarda. Top ağlarda 2-0. Yunus Akgün. Onu da alıştıralım biraz. Kondisyonu iyice geride kalmış. Biraz kondisyon ekleyelim ona da. 25 dakikayı geride bırakıyoruz. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Maçın kontrolü tamamen bizde. Toplu oynama %70. XG 0.70 iken 2 gol ürettik. Normal bunlar. Böyle bir maç için gayet normal. Ozan Kabak, Miramon, Sacha Boey ortası, Josue orada vuruşu. Bora'da kaldı top. Muhtemelen bir atak daha olacak. Bakalım bizim kontra atağımız mı olacak yoksa Menemen mi bir atağa çıkacak? İbrahim, Yusuf Yıldız araya girdik. Alberto Moreno ile girdik araya. Alberto Moreno verdi pasını Fernando. Gelişin ortası Rafa Mir ve top ağlarda. Top ağlarda ya uzun ve kaliteli iki forvet gerçekten işi bayağı kotarıyor yani. Bir forvet, iki forvet. Bizim tüm şu an takımdaki tüm forvetler uzun ve kafa vuruşu yapabilen forvetler. O açıdan iyi durumdayız. Tabii Esposito'nun bir uzun süreli bir sakatlığı vardı. Önümüzdeki sezon daha da iyi olacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yusuf Yıldız.
Yusuf Sedat'la oynadı. Yiğit Kerem geriye döndü. Feyyaz, Mertcan, Kemal ceza sahasında. Kemal topu ağlara gönderiyor maalesef. Bir offside şüphesi var. İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi. Tekrar 3-0'a dönüyor skor. İlk yarıda son anlardayız. 3 dakika uzatma. Abdülkerim, Eyüp Aydın, Alberto Moreno verdi pasını Fernando'ya. Fernando. Fernando sol kanattan içeri girdi. Miramon. Bora'da kaldı top. Yine devam eden bir atak olacak galiba. Bora. Uzun oynadı Bora. Alberto Moreno indirmeye çalıştı, olmadı. Sedat. Eyüp Aydın ve Moreno'yla tekrar atağa çıkıyoruz. Fernando. Josue. Çok iyi pas. Hadi bitir şunu. Yani tek de bile bitirebilirdin. Pası asisti yedi resmen Rafa Mir. Josue korneri kullanıyor. Ozan. İsabetli olmadı. Bora oyunu başlattı. İbrahim. Top bizde Miramon. Ozan Kabak. Pasını verdi Abdülkerim. Josue. Çok iyi pas yine. Miramon. Bora çıkarıyor topu. Josue iki maçtır bayağı iyi. Önceki Kocaeli maçında da bayağı iyiydi. Bu maçta bayağı iyi. Josue. Tekrar Josue bıraktı topu taca. Taç atışı kullanılacak. Devre arasına girdik. 3-0'lık üstünlüğümüz var maçta. Şöyle yapalım. Devam edelim direkt. Hiç uzatmadan. Ama Sacha Boey'u bir değiştirmek gerekiyor ya. Melvin Bard'ı alayım. Ters kanat oynasın. Zeki'nin sakatlığı vardı. Josue, Alberto Moreno, Fernando kaçabilir. Eyüp Aydın, Fernando böyle kaçacak yer arıyor resmen. Geçmedi top. Sedat'la çıkıyorlar. Yiğit Kerem'e doğru Melvin Bard girdi araya. Eyüp. Yani çok iyi bir atak olabilir. Yunus. Hani ya onu da avuta atma be abi ya. Yani attığın gol çok daha zor bir pozisyon. Kaleyi tuttur ya. Kalecinin üstüne vur, yine de tuttur ya. Bora oyunu başlatacak. Kaleci Bora, önde baskımız var. Bora uzun oynadı. Top bizde. Miramon. Eyüp. Abdülkerim. Tekrar Eyüp. Tekrar Abdülkerim. Ver şuraya. Josue. Fernando kaçtı. İçeride boşluk var. Fernando. Müdahale var Fernando'ya. Fernando'ya müdahale var. Penaltı gibi gözüküyor. Penaltıyı kim kullanacak acaba? Rafa Mir muhtemelen. Penaltı verildi. Rafa Mir topun başında. Rafa Mir ters köşe. İlki oyuncu değiştirelim. Josue iyi ama azıcık da Yusuf oynasın. Eyüp yerine de Orkun oynasın.
4-0'lık üstünlüğümüz var maçta. Son yarım saat 13 şut 9 isabetle oynuyoruz. Yani gerçekten güzel bir maç çıkarttık. Orkun ortası. Abdülkerim orada. Top şimdi bize geçti Yusuf Yazıcı'yla. Orkun, Alberto Moreno. Güzel bir orta gelebilir. Moreno çekti topu. Orkun'a aktardı. Orkun açısı var. İyi vurur. Orkun kötü vurdu. İyi vurur dedik ama kötü vurdu maalesef. Alberto Moreno taç atışı kullanacak. Yusuf Yazıcı, Moreno. Hadi güzel bir orta. Hadi aslanım. Yunus, Rafa Mir vurdu orada. 5-0 yapıyor skoru Rafa Mir. Yani orta kafa gol gerçekten oyunu, yani futbol oyununu kolaylaştırabilecek bir organizasyon arkadaşlar. Çok faydalı olabiliyor. Rafa kaç? 3-4 gol attı. Biri penaltıdan. En az iki tanesi kafayladır. Orkun korneri kullandı. Ozan Kabak orada. Arka direğe doğru çıkardı. Abdülkerim, Abdülkerim. 6-0 yapıyoruz skor Abdülkerim'le. Maçta son anlar. Birazdan uzatma anları oynanacak. 2 dakika uzatma verildi. Hüsamettin. Hüsamettin ilerledi. Mertcan oynadı. Terste oyuncuları olabilir. Kurt ceza sahasına girdi. Urbik çıkarıyor. Korner. Feyyaz korneri kullanacak. Feyyaz. Ortası Kurt. Uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Yiğit Kerem. Atak sürüyor. Sürmüyor. Ve maç bitti. 6-0 galip geliyoruz. Türkiye Kupası'nda yarı finale yükseliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ile maçımız var. Evimizde oynayacağız. Derbi maçı, lig maçı. Şöyle kaleciyi değiştirelim. Solda Moreno'nun cezası var. Pjanic'i de şöyle alayım. Melvin Bard gelsin. Bu Zeki Çelik'in sakatlığı ne kadar? 4 hafta daha var. Josue son maçlarda bayağı iyiydi. O dursun. Tete'yi alabilirim. Türk sıkıntımız var mı? Yani Eyüp, Abdülkerim, Ozan var. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Yani Eyüp olmasın, Orkun olsun da. Ebra'yı alacağım. Buraya da Serdar Saatçı'yı alacağım. Bu şekilde bir taktikle çıkalım. Evimizde hücum taktiğiyle çıkacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz derbi maçında? Beto yedeklerde her an dahil olabilecek konumda. Güzel bir maç bizi bekliyor gibi geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Ve maça başladık arkadaşlar. Fenerbahçe karşısında evimizde oynuyoruz. Kazanmak istiyoruz. Yani derbi maçı zaten doğal olarak kazanmak istiyoruz. Evimizde oynuyoruz. Kazanmamız da gerekiyor. Şampiyonluk gitmese de evimizde oynadığımız maçları kazanmamız lazım arkadaşlar. Sacha Boey, Tete, Tete. Güzel bir pas denemesi isabetli olmadı. Abdülkerim'le tekrar hata başlatacağız. Orkun, Serdar. Çok iyi pas. Tete ceza sahasında topla buluştu. Tete, Tete. 1-0 öne geçiriyor bizi Tete. Yani gerçekten Tete inanılmaz ya. Gerçekteki haliyle alakası yok. Gerçekte bu kadar oynasa var ya, şu an gerçekten yıldız olmuştu yani. 50 milyonu falan satardı. Djiku, İsmail. Geriye döndü Livakovic. Rafa Mir araya girdi. Rafa Mir boş kale. Topu ağlara gönderiyor Rafa Mir. Kafayla atmadı. Nadir gollerden biri oluyor. Kaleci hatasını değerlendirerek skoru 2-1, 2-0'a getiriyoruz. İlk yarıda da sonlara doğru giriyoruz. Son 5 dakika sayılır. De Vrij, Sacha Boey tek de Tete'yi gördü. Tete arka direğe doğru ortası Fernando. Onun da ortası Rafa Mir. Kaleci çıkarıyor. En son Livakovic tuttu topu. Ya 9 şut 7 isabet. Şu an bayağı basa basa oynuyoruz. Onlar daha çok toplu oynamış ama yani şut açısından bariz bir üstünlüğümüz var. Şöyle yapalım ya. 1-0 olsaydı rehavete kapılmayın falan derdim de 2-0. Dakika 52. yarıya başladık. 11 şut 7 isabetle oynuyoruz. De Vrij yerine Ozan Kabak'ı alayım. Djiku, Orkun, Rafa Mir. Çok iyi vuruş, çok iyi şut. 3-0. Yine bir pas hatası. Yine affetmiyoruz. Şöyle bir değişiklik daha yapayım arada bari. Yunus, pardon Yusuf, Yunus demişim. İki değişiklik birden yapıyoruz. 3-0 üstünlüğümüz var. Derbi maçında Luan Peres, Tadic, Tadic, Dzeko, geriye döndü Djiku, Luan Peres, Tadic, tekrar Perez, Fred'le oynadı. Dzeko, Cengiz, sağ kanatta topla buluştu Cengiz. Fred, uzaktan şutu üstten dışarıya gitti top. Son yarım saat maçta. Free kick kullanılacak. Kim kullanıyor? Tadic. Beşli bir baraj. Tadic ve top ağlarda maalesef. Urbik de golü güzelleştirdi. Bu ne? Haldır huldur. Sallanıyorlar. Dakika 70'e geliyor. Fernando'yla Barış Alper midir? Barış Alper yapalım. Bir de Sacha Boey'la Melvin yok. Miraman oynayabilir o tarafta. Abdülkerim, Yusuf, Fernando, Orkun. Orkun ilerliyor. Verdi pasını.
Djiku. Yusuf iyi aldı topu. Geriye döndü Miramon. Boşluk var. Tete. Tete. Ne oluyor lan orada? Perez'in müdahalesi. Ya orada bir kırmızı olacak da. İkinci sarıdan kırmızı geliyor. Tete'de inşallah ciddi bir şey yoktur. Hatta direkt değiştirelim. Yunus gelsin. Aynen. Devam. 10 kişi kaldılar. 3-1 üstünlüğümüz var maçta. Son 10-15 dakika içindeyiz. Yani bir şey demiyorum zaten. İyi gidiyoruz. 5 dakika uzatma verildi. 20 şut 12 isabetle oynuyoruz. Becao, Zayt, Mert, İsmail'le oynadık. İkili baskımız vardı. Becao geriye kalecisi Livakovic'e döndü. Livakovic bugün hata üstüne hata yapmıştı. Pas hatası ama bu kez yapmadı. Becao, tekrar Livakovic, Djiku, İsmail, Fred. Alalım artık şu topu. Aldık. Miramon geriye döndü Urbik. Abdülkerim. Solda Melvin Bard. Melvin Bard ilerliyor. Tadic sağda Zayt topla buluştu. Bart. Yani bence topa müdahale ama bir kırmızı da biz yedik. Biraz eyyamcılıkla uğraşacağız. Yani ne yapayım işte, devam. Ve maç bitiyor. 3-1 galip geliyoruz derbi maçından. 3 puan. Pardon arkadaşlar. 3 puanla ayrılıyoruz. Önümüzdeki maç Trabzon'la Türkiye Kupası yarı final maçı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trabzon'la maçımız var. Deplasmanda oynayacağız. Türkiye Kupası yarı final maçı. Birinci ayak maçı. Şöyle taktiğe geldik. Yani sezonun önemli maçlarından biri. Buradan avantajlı bir skorla ayrılmamız lazım. Şöyle Moreno'yu alalım. Tayyip'i yedek kaleye alalım. Burada sakatlıklar hala var. Onun dışında Moreno tabi orada oynamayacak da. Pjanic oynasın. Josue de iyice alıştı oyuna. TT kalsın. Önemli bir maç. Rafa Mir de son maç bayağı iyiydi. Barış Alper'i Fernando'nun yerine belki alabilirim. Onun dışında Sacha Boey, Melvin Bard, Türkler var mı? Yeteri kadar Türk var. Bu şekilde çıkalım. Bir sıkıntı olursa Beto'yu bir sürü adam var. Oyunu alabileceğimiz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ama tabii ki pozitif taktikle çıkacağım arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz.
Ve maça başladık arkadaşlar. Trabzon karşısında deplasmanda oynuyoruz. Türkiye Kupası yarı final birinci ayak maçındayız. Bakalım avantajlı bir skor elde edebilecek miyiz? Pozitif taktikle çıktık. Abdülkerim. Solda Melvin Bard. Verdi pasını Josue. Sağda Tete'ye doğru. Tete yetişti. Attı golünü Tete. Tete inanılmaz. 1-0 öndeyiz. Tete'nin golüyle. Orada Abdülkerim mi asist yapmış oldu? Tam anlamadım. Asist yapmış olan yok. Ama o pası atan kimdiyse teşekkür ediyoruz ona da. Pepe frikik kullanıyor. Pepe dışarı gitti top. İlk 15 dakikayı geride bıraktık. 1-0 üstünlüğümüz var maçta. Şöyle yani bir şey demiyorum. Bir gol de atmış olsaydık belki süpersiniz falan diyebilirdim de. Şu an bir şey demiyorum. İlk yarıda son anlardayız. Josue dışarıda oyuncumuz var. Pjanic. Ah. İyi bir deneme ama üstten dışarıya gitti top. Dörder şutumuz var. Yani Trabzon'da 4 şutu, bizim de 4 şutumuz var. Devre arasına girdik. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Şöyle yapalım. Kendinizi beğenmiş bir tavır sergilemeyin diyorum. Çok kötü oynayan var mı? Melvin Bard pek iyi gözükmüyor. Rafa Mir pek iyi gözükmüyor. Bir Beto'yu alalım. Rafa yerine. Melvin yerine Moreno'yu alalım. Devam edelim. İkinci yarıya başladık. 1-0 öndeyiz ama biraz arayı açmamız lazım. İkinci golü bulursak hoş olur. Tete, Sacha Boey. Geriye döndü Pjanic. De Vrij. Sacha Boey. Tekrar De Vrij. Serdar. De Vrij. Sacha Boey. İyi aldı önüne. Ortasını açıyor. Arka direğe doğru. Beto direkten döndü. Direkten döndü. Abdülkadir'le çıkıyorlar şimdi. Ani bir atak fırsatı yakaladılar. Serdar müdahale ediyor. Faul yapıyor Serdar. 55 dakikayı geride bırakıyoruz. Joaquin, Mendy, Bania. Bania pasını verdi Maxi. Pepe. Pepe. Durduramadık Pepe'yi. Orsic ceza sahasında. Yani bir şey yok hocam be. Bir şey yok ya. Bir penaltı incelemesi olacak. Yani bence bariz bir topa müdahale var orada ama penaltı yok kararı geldi. Çok şükür. Bir oyuncu değiştirelim. Fernando'yu alalım. 8 yabancım var. O zaman Pjanic yerine Eyüp'ü alalım. Birazcık o oynasın. Barış yerine Fernando'yu alalım.
Tempoyu iyice düşürüp vakit geçirmeye başlıyoruz. Sacha Boey yerine de Ozan'ı alalım. Miramon'u da alabiliriz belki. Son 10-15 dakika maçta korner kullanıyoruz. Josue kullanacak korneri. Josue. Vakit geçiriyoruz biraz. Serdar'la Tete biraz yorgun. Beto. Beton gibi vurdu. Beton gibi vurdu. 2-0'a getirdi skoru. Beto. Bravo. 10 şut 3 isabetle oynuyoruz maçta. Son anlar 4 dakika uzatma verildi. Ve maç bitiyor. 2-0 galip ayrılıyoruz Trabzon deplasmanından. Önemli bir avantaj sağlıyoruz. Türkiye Kupası final turuna, finale yükselmek için. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Bodrum'la deplasmanda oynayacağız. Sonraki iki maçta Ankaragücü ve Pendik'le olacak. Daha sonrasında yani ondan sonraki bölüm Beşiktaş, Trabzon ve bir o milli maç olmayabilir de Beşiktaş Trabzon'la oynayacağımız güzel bir bölümde olacak. Bu bölümde bence gayet iyiydi. İki derbi maçı. Hani Trabzon derbi olmasa da büyük bir takım oluyor. Önemli bir maç oldu. Başarılı bir şekilde de atlattık. 3'te 3'te yaptık. Ligdeki duruma baktığımızda 74 puandayız. 2 maç eksiğimiz var Samsun'la. Ligin de yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Bu açıdan yani ben esas olarak önümüzdeki sezonu bekliyorum. Yani orada biraz daha Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Bakacağız ona da. Önümüzdeki sezona da bakacağız. Tabii bir de arada Dünya Kupası'na da katılmak istiyorum. Orada da milli takımı önemli bir yere getirmek istiyorum ama o kolay değil. O kısım pek kolay değil. Diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.